Üzgünüm Neeti, alarmı kapatmayı unutmuşum.
Hayır Sancu. Ben de uyanacaktım zaten. Bugün bunu giy.
Neeti, özür dilerim. O sözleri sana söylememeliydim. Özür dilerim. Bak, bugün Pari için özel bir gün. Ve sen onun için çok özel birisin. Bu yüzden üzülme lütfen. Onun mutluluğu için dua et. Lütfen. Beni affet Neeti. Neeti. Özür dilerim. Biliyorsun ki sana böyle sarılmak bana huzur veriyor. Peki ya sana?
Hı hı.
Peki tamam, şimdi giyineyim. Hı?
Biliyorum Sancu. Beni üzeceğini düşündüğün için özür dilemedin. Çok kırılmıştım. Ama sen Pari'nin benim yüzümden üzülmemesi için özür diledin. Mutlu olsun istedin. Pari? Nereye gitti ki?
Neeti? Nereye gidiyorsun canım?
Seni almaya geldim. Zerdeçal töreni zamanı. Üzgünüm, biraz geç kaldım ama uyuyakalmışım. Neyin var senin?
Teşekkür ederim.
Neden?
Dün olanlar için. Yine benim için kendini tehlikeye attın, öyle değil mi? Ben teşekkür etme fırsatı bulamadım. O yüzden teşekkür ederim.
Bence dün olanları unutalım. Bugün senin için önemli bir gün.
Bu arada dün olanlar hiç olmamalıydı Pari. Seni Sancu ile daha önce birçok kez gördüm. Ama dün olanlar yanlıştı. Senin ve Sancu arasındaki bu aşk kör bir insanın görebileceği kadar açık. Sancu'nun kalbinde bir yerin var Pari.
Neeti? Ne oldu? Neden böyle daldın?
Bir şey yok.
Ne düşündüğünü biliyorum canım. Benim için endişeleniyorsun. Ama lütfen bir daha benim için endişe etme. Ben kendime bakabilirim.
Pekala, bunları sonra konuşuruz. Herkes seni bekliyor. Hadi.
Geç kalıyorum. Pari'nin odasına gidip bir bakayım. Pari, nasılsın?
Ne?
Yani elin nasıl oldu diye merak ettim. Çok acıyor mu?
İyiyim. Sadece küçük bir çizik o kadar.
Küçük çizikler büyük yaralara dönebilir.
Çok haklısın Sancu. Aynı şey bana da oluyor. Sen Pari ile evlenerek kalbimi çok kırdın. Ve şimdi de ona olan sevginle kalbimi parçalıyorsun.
Neeti? Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey. Ben sadece düğün hazırlıklarını düşünüyordum. Aniden zerdeçal töreni düzenlediler. Ama bu tören Pari hastalandığı için tamamlanamadı. Bu yüzden tören tekrar yapılmak zorunda. Sonra da başka törenler yapmalıyız. Bugün çok işimiz var Sancu.
Hiç sorun değil. Sen hadi gidip giyin. Pari'yi ben götürürüm. Gidelim. Bir şey soracağım.
Sor.
Onunla gerçekten evlenecek misin?
Keşke sana Rakeş'le evlenmek istemediğimi söyleyebilseydim ama...
Ben onunla evlenmek istiyorum.
Bana mı yalan söylüyorsun, kendine mi?
Raciv, lütfen yapma bunu. Neden yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum. İstersen vazgeç. Bunu ister misin?
Onunla kendi isteğimle evleniyorum. Hepsi bu.
Neeti, ne yapıyorsun? İçeri, hadi içeri gir. Hadi hadi, acele et, hadi çabuk.
Ne oldu nine?
Hadi benimle gel, sakinleş canım, otur. Otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.